Bu videomuzda ASP.NET MVC Core ile TC kimlik numarası doğrulama işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için devletin bize tedarik ettiği tckimlik.nvi.gov.tr/service/kpspublic.asmx linkinden yararlanacağız. Burada gerekli istenilen parametreler yazıyor. Biz de parametrelere göre sonucun true veya false olduğunu görüp size veya işte istediğiniz kişiye gösterme şeyini yapacağız. Ben bu videonun form application olarak, C# Form application olarak daha önce çekmiştim. 3 sene önce çekmişim. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. Hemen başlayalım. ASP.NET Core Web Application Model View Controller seçtikten sonra projemize bir tane isim vereceğiz. İsmimizi verdikten sonra proje, pardon, proje demişim. Evet, ileri diyoruz. Ardından tekrar ileri diyoruz. Hiçbir değişiklik yapmıyorum burada. Proje açıldıktan sonra Connected Service'e geliyoruz. Add Service Reference diyeceğiz. Buradan Web Service seçeceğiz. En aşağıda çıkıyor. Sizde farklı olabilir bu. Ben de böyle gözüküyor. Bulursunuz. Ardından şu linki kopyalıyoruz. URL bölümüne yapıştırıyoruz. ASMX bölümüne kadar siliyoruz. Go diyoruz. Ardından servis içinde SOAP var. Burada operation var. Operation'ı seçtikten sonra bir tane namespace vereceğiz buna. Burada önemli olan bir yer var. Siz anlayın diye ben buraya işte Karaöz KPS yazacağım. Çünkü farklı bir isim yaparsak, işte KPS Public falan yaparsak anlamayabilirsiniz. Evet, eklendi mi? Eklendi. Tamamdır. Bir save'leyelim. Rebuild alalım. Gördüğünüz gibi referanslar da eklendi. Burada gözüküyor. Connected Services bölümünde. Şimdi model bölümümüze bir sağ tıklayıp bir tane class tanımlayalım. Hemen altyapıyı başlatalım. View model oluşturalım. Bir de parametreleri alacağımız İlk nereden başlayalım? Parametrelerden başlayalım. Zira parametreler önemli. Parametrelerde bizde ne istiyordu? Parametrelerde TC kimlik numara, no, ad, soyad, doğum yılı istiyordu. Bunları bizi bilgilendirsin diye kopyaladık. Yukarıya geldik, yapıştırdık. Hemen buradan yorum satırı haline getirdik. Ondan sonra View modelimize geliyoruz. View modelimizde public View modelde bilgileri alacağımız parametreleri koymuş olduk. Ardından şunu şöyle kopyalıyoruz. Response'nin içine atıyoruz. Sadece burada View modelin ismini değiştireceğiz. Bu kadar. Bununla şu tarafa atalım. View modeli de şu tarafa atalım. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Belirli bir servisle çalışacağımız için biz burada task kullanmamız lazım. Şimdi biz de buradan belirli bir parametreler istiyor. Hemen kontrol et basıp, yani kırmızı uyarı çıkan yerin üstüne gelip kontrole basıp mouse'umuzu sol tuşuyla bir tık yaparsak bizden istediği parametreleri daha demin parametrelerde de yazmıştık farkındaysanız. Bunu görüyoruz. Bunu buradan alıyoruz. İlk bir şuraya bir yapıştıralım.
Bize response dedi, sonuç değeri şurada gördüğünüz gibi bool döndürecek demiş, değil mi? Biz bunu bool değerini hazır fonksiyon tanımlıyoruz. Adam gibi bir şey yapacağız. Bool döndüreceği için response'un body'nin içine yazıyor diyor burada. Body'nin içine yazıyorum diyor. Sonuç değeri bool oluyor. Burada response'un şöyle olur. Response'un sonuç değerini almak için şöyle bir şey yapacağız. Void gidecek task. Şimdi bunun sonuç değeri true veya false olacak. Home kontrolümüzün içine gelelim. Home kontrolün içinde indeksi aşağıya bir kopyalayacağız. Kopyaladıktan sonra hata verecek büyük ihtimalle. Biz burada daha önce view model oluşturmuştuk bir tane. Bunu şimdi modelden gelen verileri response'in içine attık. Bu kadar. Ardından bir tane var. Bize de diyecek ki result değeri işte true veya false diyecek. Bunu da göstermek için, pardon ya, göstermeden önce bir form ayarlayalım. Neyse, index HTML'in içine girdim. Views'in altında, home'un altında, sizde farklı olabilir bu tabii ki. Ardından işte yazıp içine girelim. Şu en baştaki elemanı bir alalım.
Hepsi tamam mı? Tamam. HTTP post eden bir breakpoint koyalım. Ardından projemizi bir startlayalım. Evet, geldi. Şimdi bir TC numaramızı yazalım. Kontrol et tuşuna basıyorum. Butonuna basıyorum ve ileri diyorum. Bakın gördüğünüz TC kimlik numarası modelden response'in içine attı. Ad modelden responsive'in içine attı. Soyad şu anda sadece modelde response parametresinde soyad dolu gözüküyor. Burayı geçtikten sonra soyad doluyor. Şimdi şey gidecek, oluşturduğumuz fonksiyona gitti. Sonuç değeri, pardon. Biz bunun bir uyarısını göstermemiz lazım. Bunu da şöyle yapabiliriz. Şimdi dönen değerimizi TC kimlik numarasında dönen değerimizi true veya false göstermemiz lazım. İlk dönen değer boşsa hatasını gösterelim. Ben böyle bir bildirim için bir şey yaptım. Onu bir sonraki videoda, bundan sonraki bir sonraki videoda paylaşacağım. İlk boşsa servis çekilemedi yazalım.
Sonucunu ekrana basması lazım diyeceğim de tabii ki not null eşittir null sanırım. Şimdi bir tekrar dönüyoruz. TC kimlik numarası doğru. Yani bir harfi değiştirelim. Ali diyelim buraya. Tekrar şeye girdi. Kimlik numarası yanlış. Ama ve lakin bir şey oldu. Success demişiz ya. Error olacak bu. Evet. TC kimlik numarasıyla doğrulama işlemi bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya işte kanala abone olup beğenirseniz minnettar olurum. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.